Herkese merhaba. Çok güzel bir esintili hava. Güneş tepeden bakıyor. Hava çok güzel esiyor. Kocaeli, Karamürsel, Oluklu köyündeyiz. Osman Gazi Köprüsü'ne arabanızda şu an tam 10 dakikalık mesafedeyiz. Kilometre olarak 12-13 kilometrelik bir mesafedeyiz. Şimdi arsamız 784 metrekare net, imarlı, villa imarlı. Tabanda %25, iki kattır. Arkam komple doğa manzarası. Biraz sonra size videoda göstereceğim. Ön tarafı alabildiğine önü hiçbir şekilde kapanma olasılığı olmayan bir deniz, körfez manzarası mevcut. Gördüğünüz gibi hemen karşımız şu an mevcut, gördüğünüz gibi yakınlaştırayım. Osman Gazi Geçiş Köprüsü. Şu an kamyonetin geçtiği yol İstanbul İznik yolu ama artık otobandan da gidebiliyorsunuz biliyorsunuz Osman Gazi'den çıktığın zaman. Ama bu eski kullanılan İznik İstanbul yolu. Bu yol ta Bilecik'e kadar gider. Hep asfalttır, hiçbir şekilde toprak olan kısım yoktur. Arsamız şu an şu gördüğümüz üstünde durduğumuz arsadır. Yolu açılmıştır arsanın önüne kadar. Araba yolumuz gördüğünüz gibi mevcut açılmıştır. Asfalta bağlanıyor. Önü meyilli olduğu için önü hiçbir şekilde kapanmaz. Bizim arsamızın %13 eğimi var. Yani bu da ne demek oluyor? Yani kat farkı yoldan alttan aldığı için bir kat daha alabilirsiniz. 3 kat yapabilirsiniz. Mevcut da şurada gördüğünüz iki kat imarlı ama 3 kata da ihtiyaç yok burada. Çok güzel bir görsel manzarası var. Ta karşı taraf Yalova Burun'a, Çınarcık Burun'a kadar görebiliyorsunuz. Osman Gazi Köprüsü. Bu tarafta tam karşıda Dilovası, Hereke deniz manzarası. Baktığınız zaman arka tarafta çok güzel bir esintiyle birlikte gelen dağ manzarası mevcut. Karamürsel merkez arabanızda 5 dakikalık mesafededir. <clears throat> Burada 850, 901 yerine göre şu konumda, şu baktığımız arsanın konumunda olan mevcut parseller, emsalleri bu menbalde gidiyor. 750, 800, 900 sattı, satılıyor. Şimdi bu arsamız metrekaresi 784 metrekare ve 450 bin lira gibi bir rakam. Yani 600 lira gibi bir rakama geliyor. Normal gören tapulardan daha uygun bir fiyat gözüküyor. Uygun fiyattır. Yani güzel bir ev, güzel, keyifli yaşayabileceğiniz, hafta sonu İstanbul'dan hemen kaçıp bir saatte, 1,5 saatte köprü üzerinden gelebileceğiniz evinizi yaptığınız zaman hafta sonu deniz manzarası, trekking yapacağınız alanlar, her şey var. Doğa manzarası, deniz manzarası. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.